Selamlar, ben Semih. Bugün kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda dünyada 107.yiz. Hemen videoya geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bu arada güzel bir müjdeyi size söylemek istiyorum. Clash Royale 26 Ocak'ta resmi olarak açıklayacak CRL tarihini ve formatını. Biz de dört gözle bu haberi bekliyorduk. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Bu arada ben konuşurken de rakip mızraklı goblin ve madenci attı. Mezar taşını koyabilirim ama alev topu atacak. O yüzden şimdilik bekleyelim, zehir atalım. Rakibin destesini tahmin etmeye çalışıyorum. Bir tane, evet, iskelet krallığı deste vardı. Tam söylerken attı rakip. Şöyle mezar taşını attım çünkü rakibin minyon sürüsü varsa yavru ejderi çıkarmamız problem yaratabilir bizim için. Güzel. Özelliğini kullanabilir belki. Şöyle bir atağa çıkabiliriz. Minyon sürüsü dikkat. Kasırgayı şöyle tutacağım. Çok güzel. Epey vurduk kulesine. Eğer rakip şu anda havan oynuyorsa mezar taşınızı atmanız için özel bir pozisyon var. Şu anda parmağımla tuttuğum yere atarsanız alev topu atamaz rakip. Ayrıca havanı durdurabilirsiniz. Kesinlikle önerimdir. Bu arada diyeceksiniz desteğe neden bombacı aldın diye. Ben daha esnek bir kart olduğunu düşünüyorum. 2 iksir olduğu için her yere atabiliyorum. Ama buzcu attığımda direkt alev topu atıyorlar. Mezar taşım gene hazır. Orada arkaya atacak mı acaba diye düşündüm. Çünkü minyon sürüsü attıklarında genelde arkaya doğru atıyorlar madenciyi. Sola doğru attım mezar taşını alev topu atmasın diye. Sağ kuleyle beraber. Yavru ejderle atağa çıkmak da şu şekilde çok önemli. Şöyle bir atak başlatabiliriz. Madenci atacaktır, evet. Şu anda İskelet Kral'ın özelliği dolu. Ama pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum diyecektim. Havan kuleye odaklanmasın. Güzel.
Rakip sanırım çırpınmaya devam edecek. Sağ tarafı iki tane zehir atarsak yeterli. Ama şu anda vaktimizi çalıyor. Mezar taşını hızlıca attım. O yüzden havanı savunacaktır. Güzel. Şimdi mezarlığı basalım. Beni bırakmıyor ki. Sanırım o zehri attığımda artık kazanırız. Güzel. Maçın başında çok fazla hasar aldı. Destesi de birazcık sakattı açıkçası. Böyle bir desteği top arabası olmadan oynaması yanlıştı bence. Dünyada 96.'yız. Hemen diğer maça geçelim. Evet, ikinci rakibimiz gene Asyalı. Bu arada bombacı hoşuma gidiyor gerçekten. Buz büyücüsü sanki alev topunu kendine çekiyormuş gibi hissediyordum. Bu arada çok ince bir hamle yaptı. Şu anda belki göremeseniz de. X-Ray'ine karşı nasıl oynayacağız bilmiyorum. Neyse, deminki hamlesini açıklayayım. X-Ray'ini bilerek ortaya doğru attı. Çünkü yavru ejderimi ben de ortaya doğru atacaktım. Onu savunmak için. O da ana kulesini açacaktı kasırgayla. Yavru ejderimi çekerek. Ama yemezler. Başka bir mezarlıkçı da denesin bu hamlesini. Artık ben çok fazla karşılaştım bu hamleyle. Şu anda atak yapabiliriz. Ama mezarlığı bir tık aşağı atacağım. Sebebini açıklarım birazdan. Kasırgalık bir pozisyon vermedi. Tesla'sı var çünkü. Biz rakibin kartlarını savunurken tersten X'e yatarsa sıkıntıya gireceğiz. Mezar taşım evet hazırdı. Güzel. Aslında X-Ray kartı mezarlığın en büyük antilerinden bir tanesi. Ama sürekli zehir ve varil atarak hasar almamanız gerekiyor. Elinizde şövalyeyi tutmanız da gerekiyor. Birazcık dediğim gibi zor bir maç. Tamam, Tesla'sını dikti. Yavru ejderi şimdi köşeden atabiliriz. Ama arkadan değil çünkü roketi var. Bu arada mezarlığı niye böyle attığımı da açıklayacaktım. Rakibin kasırgası düşük levelse ana kulesini açıyor. Mezarlığı çekerek. Ama siz bir tık aşağı atarsanız çekmekte zorlanıyor. Bombacıya da roket atmaz herhalde, 2 iksir. Hem mezar taşımıza da vuramıyor. Alev topu yok.
Şöyle X'ini yıkalım madem. Şöyle tersten bir atak başlatalım tekrardan. Arkadan değil, birazcık önden. Kasırga. Her türlü hasar önemli çünkü. Az kalsın çekiyordu ana kulesine. Hemen zehir. Şövalyeyi de bir tık önden atıyorum. Kasırgayla arkaya doğru çekmesin. Roket attı. Atak yapalım. Güzel, bayağı vurduk. Bu arada yanlışlıkla bir tık yukarı attım. O benim hatamdı. Gene bir atak başlatalım. Roket atarsa iksirsiz kalsın. Ama izin vermiyor. Hasar olarak öndeyiz. Roketle bile zor kapatır bence bu farkı. Gene mezar taşı dikeceğim. Tamam, baskıya devam. Tesla için bombacı attım. Şu an soldan şövalye atacağım. X'e yatmasın diye tek çare. Ama ana kulesini açacak. O yüzden varil atıyorum. Şöyle baskı yapalım. O ana kulesini açana kadar vurabildiğimiz kadar vuralım. Baskı. Tamam, bize yeterli. Maçı kazandık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi de kasırgayla şövalyemi çekmeye çalışıyor. Gerçekten zor bir maçı yendik. Rakip ana kulesini açsaydı direkt kaybedecektik maçı. Bayağı zor bir maçtı. Ve 19 kupa aldık. Gerçekten şaka gibi. Dünyada 89.yüz. Aslında daha çok almalıydık ama yapacak bir şey yok. Buralar acımasız. Yavru ejderi bir tık önden atıyorum roket atmasın diye. Rakibi tanıyorum, logbait oynuyor. Şöyle mezar taşı da prenses atmasın diye. Şu anda mezarlık atıp zehir atmalıyız bu eşleşmede. Bombacı da köprüden baskı yapabilen bir kart. Umarım vurur.
İzin vermedi. Ya gerçekten zor bir eşleşme şu an karşımızdaki. Rakibin Tesla'sı izin vermiyor bizim yavru ejderimize. Evet. Orada mecbur kaldım varil atmaya. Gene mezar taşını dikeceğim prens atmasın diye. Tabii ki yapacak. Gene bir mezarlık zehir. Rakibin roketi kadar vurmasak da mecburuz bu hareketi yapmaya. Güzel. Eyvah. Zamanlaması yetişmedi. Bu mezarlığın vurması lazım. Evet, kaybettik. Yapacak bir şey yok. Rakip de zaten bayağı bir yüksek kupadaydı, o yüzden. Evet, 20 kupa kaybettik sadece. İçinizde kalmasın, ben bir maç daha atayım arkadaşlar. Dünyada 97.yiz. Oo, karşımızda Adrian Piedra var. Bir keresinde CRL turnuvasını kazanıp da ünlü olmuştu. Orada patlamıştı. Tabii onun dışında pek bir etkinliğini görmedik ama iyi bir oyuncudur. Meksikalı yanlış hatırlamıyorsam. Chessmac Cup'ta da karşılaşmıştık. Galibiyet almıştım ona karşı. Mezar taşını elden çıkarmak istemedim. Şimdi destesini bilmiyoruz. Belki Golem'dir, belki Pekka'dır. Şu alem hazır ana kuleyi açmak için. Mükemmel zamanlama tutturduk. Şu anlık gördüğüm kadarıyla köstebek olabilir diyecektim. Koç birincisi attı. Mezar taşı atacağım. Umarım küçük büyüsü yoktur. Varmış. Güzel bir zamanlama attık. Bu arada mezar taşını son anda atmayın. İki tane iskelet çıkarsın, ondan sonra ölsün. Küçük bir iskelet ordusu etkisi yaratıyor öyle. Yavru ejderi atabileceği kart Elektro. Başka görmedim. Cehennem ejderi. Evet, sıkıntılı bir kart.
Gerçekten oyunumuzu tıkandırıyor cehennem ejderi. Şöyle mezar taşını elimizden çıkarmamız da iyi olmadı çünkü koç binicisi var. Umarım ikincisini döndürebiliriz. Şöyle ucuz kartları atıyorum. Döndüremedik. Evet, çarpı 1'deydik, o yüzden normaldir döndürememiz. Şöyle baskı için bir varil atacağım. Şöyle yavru ejderi atacağım ama cehennem ejderi atacağı bariz. Şöyle mezar taşı atıp da ikincisini döndürelim. Şöyle bir kasırgayla çekelim. Garanti olsun. Güzel. Şu anlık vurabiliriz. Mezar taşının zamanlaması da böyle. Acaba soldan mega şövalye mi atacak? Baskı yapıyorum o yüzden. Evet, güzel. Bayağı vurduk. Şu anda savunma yatabiliriz. Farkı kapattık. Şarjlanmadan mezar taşını attım. Hemen mezarlık. O kasırga birazcık agresifti. Mega şövalye atmaz umarım. Evet, tabii ki de atacak. Gene mezar taşı döndürüyorum. Bu altın şövalye çok dengesiz ya.
Dikkat. Eyvah. Hemen tersten mezarlık. Zehir de atacağım. Zehirini orada kullandı. Çok iyi. Bizim kulemizi atamaz şu anda. <laughs> Gerçekten yapılacak hata değildi bu. İyi oyundu. Eyvah. Az önce saniyeyle maçı kaybediyorduk. Bu arada birazcık bağırdıysam kusura bakmayın. 24 kupa tamam. Şu anda dünyada 88.yiz arkadaşlar. Maçları da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.